Merhaba değerli tarih meraklıları. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roma tarihinin en büyüleyici, en tartışmalı ve en etkili figürlerinden birine, Jules Sezar'ın muazzam hayatına bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazır mısınız? Öyleyse kemerlerinizi bağlayın, çünkü karşımızda sadece bir komutan ya da politikacı değil, aynı zamanda bir dahi, bir lider ve bir efsane var: Gaius Julius Caesar. Sezar'ın hikayesi M.Ö. yüzyılında, Roma'nın en köklü ve aristokrat ailelerinden birine mensup olarak başlıyor. Ancak ailesi o dönemde pek zengin ya da etkili sayılmazdı. Küçük Sezar, hayatının ilk yıllarından itibaren, çevresindeki karmaşık siyasi entrikaların, ailevi çekişmelerin ve toplumsal gerilimlerin tam ortasına doğdu. Bu zorlu ortam, onun karakterini şekillendirecek ve ileride göstereceği cesaretin, zekanın ve azmin temelini atacaktı. Genç yaşta yaşadığı siyasi baskılar ve Marius Sulla iç savaşı, Sezar'ın hayatına damga vurdu. Sulla'nın diktatörlüğü döneminde hayatı tehlikeye girdi ve Roma'dan kaçmak zorunda kaldı. Ancak bu kaçışlar, aslında onun için bir eğitim niteliği taşıyordu. Anadolu ve Rodos'ta geçirdiği bu sürgün yılları, retorik ve felsefe eğitimini derinleştirmesine, askeri taktikler üzerine düşünmesine ve gelecekteki liderlik rolüne hazırlanmasına olanak sağladı. Unutmayın, bazen en büyük dersler, en zorlu zamanlarda öğrenilir. Roma'ya geri döndüğünde, Sezar hızla yükseldi. Adım adım politik merdivenleri tırmanırken, halkın sevgisini kazanmak için büyük çaba sarf etti. Gladyatör oyunları düzenledi, borçlarını affetti, hatta akrabalarının cenaze törenlerinde yaptığı konuşmalarla bile halkın gönlünü fethetti. O, sadece gücü değil, aynı zamanda kalpleri de fethetmenin ustasıydı. Zamanla, Roma'nın en güçlü figürlerinden Pompey ve Crass ile kurduğu üçlü ittifak, ona siyasi sahnede eşi benzeri görülmemiş bir güç kazandırdı. Artık durdurulamaz bir yükseliş başlamıştı. Ve işte başlıyoruz. Sezar'ın gerçek dehasının parladığı yer, Galya Savaşları. M.Ö. 58'den M.Ö. 50'ye kadar süren bu destansı seferler, Sezar'ın askeri strateji ve liderlik yeteneklerini tüm dünyaya kanıtladığı dönemdi. Kendi yazdığı Commentari de Bello Gallico, yani Galya Savaşları üzerine notlar kitabıyla bu seferleri bizzat anlattı. Düşünsenize, bir yandan savaşıyor, bir yandan da tarihini yazıyordu. 8 yıl süren bu savaşlarda, Sezar, sadece Galya'yı fethetmekle kalmadı. Aynı zamanda Romalı lejyonerlere adeta sihirli bir dokunuşla liderlik etti. Küçük Roma ordularıyla, sayıca kendilerinden kat kat üstün Galya kabilelerini dize getirdi. Bu savaşlar sırasında Sezar, sadece bir komutan değil, aynı zamanda bir mühendis gibi hareket etti. Alesia kuşatmasını duymuşsunuzdur değil mi? Sezar, sayıca üstün Galya ordusunu hem içeriden hem de dışarıdan kuşatmak için inanılmaz bir mühendislik harikası olan çift kuşatma hattı inşa etti. Bu, tarihin en başarılı kuşatmalarından biri olarak kabul edilir ve Sezar'ın dehasını ortaya koyar. Onun askerleri, Sezar'ın liderliği altında imkansız denileni başarıyor, çelik irade ve eşsiz taktiklerle zafere ulaşıyordu.
Galya zaferleri, Sezar'ı Roma'da efsaneleştirdi. Halk onu bir kahraman olarak görüyordu. Ancak senatodaki rakipleri, onun artan gücünden ve popülaritesinden rahatsızdı. Pompei ile olan ittifak bozuldu ve Roma yeni bir iç savaşa sürüklendi. M.Ö. 49 yılında Sezar, Rubikon Nehri'ni geçerek "Alea iacta est", yani zarlar atıldı, sözleriyle Roma'ya yürüdü. Bu, geri dönülmez bir karardı ve Cumhuriyet'in sonunu işaret ediyordu. İç savaş Sezar'ın rakipleriyle, özellikle de Pompei ile olan mücadelesiyle geçti. Pharsalus Savaşı'nda Pompei'yi yenerek Mısır'a kadar takip etti. Orada meşhur Kleopatra ile yolu kesişti. Kleopatra'nın desteğini alan Sezar, Mısır tahtını güvence altına alarak kendi gücünü daha da pekiştirdi. Bu dönem, hem siyasi hem de kişisel anlamda hayatının dönüm noktalarından biriydi. Roma'ya nihai zaferiyle döndüğünde, Sezar'ın gücü tartışılmazdı. Kendisini ömür boyu diktatör ilan etti. Bu unvan, Roma Cumhuriyeti'nin temel değerlerine aykırıydı ve birçok senatörün endişelenmesine neden oldu. Sezar, Roma'ya istikrar ve düzen getirdi, reformlar yaptı, takvimi düzenledi, yurttaşlık haklarını genişletti, yoksullara toprak dağıttı. Onun amacı, yorgun ve parçalanmış Roma'yı yeniden bir araya getirmek, sağlam bir temel üzerinde yükseltmekti. Ancak, Sezar'ın mutlak gücü ve diktatörlük eğilimleri, cumhuriyetçi değerlere bağlı senatörler arasında büyük rahatsızlık yarattı. Onlar için Sezar, cumhuriyeti yıkmak ve kral olmak isteyen bir tiran olmuştu. Roma'nın kaderi, bir kez daha bıçak sırtındaydı. Ve işte o malum gün, M.Ö. 44 yılının 15 Mart'ı, namı diğer, Mart İdleri. Senato toplantısı sırasında, Brutus ve Cassius önderliğindeki bir grup senatör tarafından düzenlenen suikast sonucu Jules Sezar, tam 23 bıçak darbesiyle hayatını kaybetti. Son nefesinde söylediği iddia edilen, "Sen de mi Brutus?" sözü, tarihin en meşhur ihanet anlarından biri olarak hafızalarımıza kazındı. Bu olay, Roma tarihinde bir dönemin kapanışı ve yeni bir dönemin, yani imparatorluk döneminin başlangıcı oldu. Jules Sezar, sadece bir komutan ya da siyasetçi değildi. O, askeri dehası, politik zekası ve karizmasıyla tüm dünyayı etkilemiş, medeniyetin seyrini değiştirmiş bir figürdü. Onun adından gelen Sezar ve Çar gibi unvanlar, yüzyıllar boyunca liderlerin kullandığı bir güç sembolü haline geldi. Roma hukukundan mimarisine, edebiyatından yönetim biçimine kadar birçok alanda bıraktığı izler bugün bile etkisini sürdürüyor. Sezar'ın hikayesi bize ne öğretiyor? Liderliğin gücünü, kararların ağırlığını ve tarihin nasıl şekillendiğini. Onun hayatı, bir yandan büyük başarıların ve vizyonerliğin göstergesi olurken, diğer yandan iktidarın getirdiği tehlikeleri ve bedelleri de gözler önüne seriyor. Peki siz Jules Sezar hakkında ne düşünüyorsunuz? O bir kahraman mıydı, yoksa bir tiran mı? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Umarım bu tarih yolculuğundan keyif almışsınızdır. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki bir sonraki maceramızda beni yalnız bırakmayın.
Kendinize iyi bakın, bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.